Merhaba, bugün efsane yazar Kurt Vonnegut'un efsane kitabı Mezbaha No 5. Almancasını da söyleyeyim çünkü Almanya'da geçiyor. Schlachthof 5 adlı romanından bahsedeceğim. Bu roman en acayip bilim kurgu, science fiction romanlarından bir tanesi. Belki de kimse bunu okumuyor. Daha çok postmodern romancı olarak biliniyor. Romanın şöyle bir geneline bakalım. Roman kaliteli mi? Kaliteli. Neden? Bir derdi var. Bir şey anlatmak istiyor ve bunu istediği forma, biçime sokarak anlatabilmiş. Bunu postmodern mi, bilim kurgu mu, bilmem ne mi diye irdelememek lazım. Birincisi şuradan girelim. Kurt Vonnegut'un delikanlılığıyla alakalı. Çünkü romanda çok büyük bir etkisi var bu işin. Kendisi 2. Dünya Savaşı'na 22 yaşındayken gitmiyordur ama 22 yaşındayken esir alınıyor ve Dresden'in bombalandığı esnada o da orada bu Mezbaha No 5 denen yerde mezbahanın altında, yerin altında kaldığı için kurtulabiliyor. PTSD, Post Traumatic Stress Disorder olduğu için arkadaşımız yıllardır bunu içinde taşıyor. Tabii kolay bir şey değil. İkinci Dünya Savaşı'na gitmişsin. Zaten savaşın alt başlığı çocukların Haçlı Seferi. İkinci Dünya Savaşı'nın çocukların Haçlı Seferi olarak görüyor. Bu manada da bir anti roman. Oraya geleceğiz. Çocukların Haçlı Seferi geliyor ve bazı yerlerde buna vurgular var. Genel bir okuyucu olarak okuyorum kitabı. Evet, küçücük çocukların, küçücük çocuklar demeyelim hadi genç çocukların, 18-22 yaşları arasındaki çocukların daha ölümün, savaşın bilmem neyin, neyin ne olduğunu bilmeden gittiği bir savaş ve milyonların öldüğü bir savaş. Kendisi 22 yaşında bizzat Dresden'de ve o dönem Nazi Almanyası biraz herhalde ajitasyon yapmak için rakamı kendiliğinden yukarı çıkarıyor ve Birleşik Krallığın ve Birleşik Devletler'in Dresden'i bombalamasının sonuçlarını büyütüyor. Gerçekten de uzun 4000'den fazla bombanın atıldığı bir bombalama ve bombalama o kadar fazla ki insanlar yangından değil, o bombalamanın sonucunda çıkan karbondioksitin dışarı salınamaması, orada bir zehirli bir atmosfer oluşturmasıyla ölüyor insanların çoğu. İşte Nazi Almanyası'nın rakamlarına göre 250 bin, 300 bin kişi ölüyor. Kurt Vonnegut'un kitabında ise 130 bin kişiden bahsediliyor. Daha sonra 2010'larda bir tarafsız bir komite, araştırma komitesi toplanıp bunun 20-25 bin civarı olduğunu söylüyorlar. Ama Dresden'de büyük bir yıkım var. 20-25 bin bina da yıkılmış durumda. Dresden dümdüz edilmiş. Daha çok bu Dresden bombalamasıyla ilgili sorgulanan kısım, buna gerek var mıydı? Zaten olmuş sene 1945 Şubat. Zaten Almanlar barışmaya razı, çekilmeye razı. Ne gereği vardı bu bombalamanın, değişecek miydi gibi tartışmalar var. Kurt Vonnegut bu tartışmalara girmiyor ama kitabın içerisinde ya da söyleşilerinden bir tanesinde şey diyordu.
Hiroşima'yı attın kardeşim hadi. Ve bunun sonuçları görüldü. Ezici bir üstünlük sağladın. Japonya zaten teslim oldu. Nagasaki'yi niye bombaladın? Gibi böyle bir sorusu var ve en başında, bölümün başında işte iki temel merkezden gidebiliriz. Bir, postmodern bir roman olması, iki, savaş karşıtı bir roman olması. Belki de savaş karşıtı bir roman olması 60'ların sonu için nispeten kolaydı. Çünkü zaten 60'larda işte özgürlük hareketleri, insan hakları, öğrenci ayaklanmaları vesaire varken bunlardan bahsetmek nispeten kolaylaşmıştır 1940'ların 50'lerin Amerika'sına göre. Yine de hakkını vererek savaş karşıtı olduğunu, insanların yanlış yaptığını falan söyleyebilecek tıynette bir yazarımız Kurt Vonnegut. Kendisi de çok espritüel. Ha, buraya gelelim. Üst anlatı, yan anlatı, metinler arasılık, üst kurmaca, <laughs> yazarın kendinden bahsetmesi, kendini içine sokması, düz bir anlatının yerine parçalı, epizodik bir anlatının kullanılması vesaire vesaire. Tam da işte postmodern dönemin geldiği, bu postmodern roman denilen tekniklerin genişleyerek, popülerleşerek kullanılmaya başlandığı dönem, ilk kullananlardan. Çok fazla bunun tekniğine girmeden şunu diyebiliriz. Adamın bir travması var. Büyük bir ölüm korkusu ve stres yaşamış adam. Yani savaş. 2 gün boyunca tepenizde bam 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 diye düşen bombalar var ve bunları devlerin ayak seslerine benzetiyor kitapta. Daha öncesinde de esir alınma var, defalarca öldürülme tehlikesi var falan filan derken adamın biraz kafasının gitmiş olduğunu söyleyebiliriz. Yarı otobiyografik bir kitap ve belki de Kurt Vonnegut da kendisinin de kafası gitmiştir, onu bilemiyoruz ama şunu kesin bilebiliriz. Adamın mizah anlayışı oldukça gelişmiş ve muhtemelen bu travmayı atlatmak için, bunun etkilerini daha sakin bir şekilde sindirebilmek için böyle bir yolu seçmiş diyebiliriz. Eğer videolarını izlerseniz, diğer kitaplarını da okursanız çok espritüel bir adam olduğunu söyleyebiliriz. Ama işte bu çok espritüel bir adam savaşta arkadaşlarını kaybetmiş, tilki çukurlarında, soğukta aç susuz beklemiş bir insanın böyle bir mizaha sahip olmasını beklemiyorsunuz. İçinde karanlık bir taraf olmasını bekliyorsunuz. Kitabı kurtaran kısımlardan bir tanesi de bu. Kara mizah. Yani savaş karşıtı bir kitap yazmak belki de mümkündür ama o travmayı atlatıp onu kara mizaha nasıl döktün abi sen? Kimsenin üzerinde konuşmaya pek de cesaret edemediği bir meseleyi nasıl aydınlattın? Hatta o dönem şeyi de söylüyor işte, savaştan döndükten sonra Hiroşima'dan falan insanların haberi var. Ama kimse Dresden bombalamasından bahsetmiyor. Bu Amerikan medyası tarafından üstü kapatılmış bir olay veyahut da işte sonuçları, ya evet Dresden üzerinde bizim uçaklar uçtu gibi Vıt diye üzerinden geçilen bir konu. Asıl sadete gelelim, bilim kurgu meselesi. Postmodern içerisinde bilim kurgu koymuş. Bilim kurgu da, bakalım adını doğru söyleyebilecek miyim? Tralfamador denen bir yabancı gezegenden Tralfamadorluların onu kaçırdığını, yani kitabın karakteri Billy Pilgrim'in bu uzaylılar tarafından kaçırıldığını iddia eden bir kısım var. Bu zamana kadar, işte 60'lara kadar, hatta daha da sonrasında bilim kurgu çok ciddiye alınan bir tür değil. En fazla işte Left Hand of Darkness, Ursula Le Guin vardır. O da ciddiye alınan bir roman değildir muhtemelen. Çok emin değilim o dönemlerde. Çünkü hala işte fantastik mi okuyorsun, bilim kurgu mu okuyorsun, vıttı vıttı diye konuşup duruluyor. Bu adam bir bilim kurgu, işte iki tane kanon da bahsedebiliriz. İşte bir realizmden gelen Amerikan yazarı olduğu için mesela Henry James'i en büyük realist akım öncülerinden görebiliriz. Diğer tarafta H.G. Wells'in realizmi çok da sallamadığı, biraz daha işi hayal gücüne devrettiği bir kısım var ve ikisini orta noktada buluşturması bence şeyin ilk ve önemli adımlarından bir tanesi Mezbaha No 5'in. Bu ikisini bir araya getirip harmanlayabiliyor. Çünkü bu dönemde varoluşsal bir krizin üzerine ontolojik, bilgi bilimsel değil de varlık bilimsel bir endişe var. Hangi dünyalardan, hangi gezegenlerden bahsediyoruz? Bu dünya gerçekten var mı? Tralfamador'un espriyle birlikte, bilim kurgunun espriyle birlikte yoğrulması ve adamlara bir felsefi yükümlülük biçmesi. Yani Tralfamadorlar IQ olarak ve felsefe olarak bizden daha üstün Billy Pilgrim'in dünyasında. Ve kitabın başında zamandan koptum diyor. Become unstuck lafı kullanılıyor. Türkçe'ye koptum diye çevrilmiş. Ama zamandan münezzeh hale gelmiş ve kendi hayatında sıçramalar yapabiliyor. Geleceğe Dönüş filmi gibi düşünebilirsiniz. Daha çok İkinci Dünya Savaşı sırasındaki anılara dönüyor. Evliliğiyle alakalı şeylere dönüyor ve bu uzaylılar arkadaşa tavsiyeler veriyor. Tavsiyeler de vermiyor. Mesela şöyle bir olay var. Neden ben? Neden beni seçtiniz? Neden beni kaçırdınız? Bu soruyla birlikte bütün insanlığın kendisine zaman zaman başı sıkıştığında sorduğu neden benim başıma geldi ya, neden ben sorusuna da Tralfamadorlar garip cevaplar veriyor ve diyor ki neden sana olmuyorsun? Öyle denk geldi. Türkçe yine falan filan diye çevrilen 106 kere kitapta tekrar edilen cümle so it goes. Yani böyle gelmiş böyle gider ki hikaye anlatıyor anlatıyor. Hikayenin devamını da yani kabaca hikayeyi anlatıyor. Öyle detaylara girmeden, dallandırıp budaklandırmadan falan filan işte deyip geçiyor. Yine Tralfamadorlara bağlayacağız. Neden sen olmayasın? Neden başkasının başına geliyorsa, neden bir böcek amber taşının içerisinde koyulup sergileniyorsa, neden o böcekse ondan dolayı sen ve başka bir yerde hiç mi irademiz yok? Özgür irade sorusuna yöneldiğinde yine Tralfamadorlar, uzaylılar gülüyor Billy Pilgrim'e ve diyor ki çok acayipsiniz. Şimdiye kadar 30 tane evren gezdik. Milyonlarca gezegene konuk olduk.
Ama bu özgür irade kelimesini tanımlamasını ilk defa siz insanlarda duyuyoruz. Acayip bir şey. Neden bahsediyorsunuz? Deyip biraz böyle Budist, Star Wars'taki Yoda gibi bir felsefeyle ya da daha böyle sufist bir felsefeyle abi sal gitsin ya, so it goes ya da falan filan işte. Bu dünyadasın ve Tralfamadorlara göre yine ölüm yok, zamanlar arasında sıçrama var. Bu momentum içerisinde öyle olabilirsin ama başka momentumlarda yaşıyorsun. Postmodern teknikleri kullanması kendi meselesiyle bağlantılı. Yani Vonnegut Dresden hakkında bir roman yazmayı düşünüyor ve bölümün başında da buna yer vermiş. Dresden hakkında bir roman yazacaktım ve bunun çok kolay olacağını düşünüyordum diyor. Çünkü bütün malzeme orada, gazetecilik yapıp aktaracağım. Zaten oradaydım diyor ama o kadar kolay olmadığını, geçmişiyle, hasarlarla, yaralarla yüzleşmesinin zor olduğunu söylüyor. Bir de oraya şaka espri de sıkıştırıyor. İşte herkes Dresden'den zararlı çıktı, bir tek ben karlı çıkacaktım. Bu kitap üzerinden para kazanacaktım diye muhtemelen o savaş hasarıyla birlikte kendi anıları arasında sıçrayıp duruyor. Ama ikinci bir nokta, biz gerçekten de Billy Pilgrim diye bir karakterin var olduğunu düşünürsek kitabın kendi içerisinde asla uzaylıların onu kaçırmamış olacağına dair bir veri yok elimizde. Yani gerçekten de Billy Pilgrim'i bir uzaylı kaçırmış olabilir ve ondan sonra zamandan kopmuş ve zamanlar kendi hayatı içerisindeki zaman çizgisinde sıçramalar yapıyor olabilir. Bunun aksini gösterecek bir malzeme yok. Adamın uçak kazasından sonra beyninin hasar almasıyla birlikte bunu keşfettiğini görebiliyoruz ama adamın her şeye cevabı var. Peki neden daha önce zamandan kopuşlar yaşamamıştın diye sorduğunda kızı, o zaman daha mesele olgunlaşmamıştı, o zaman hazır değildiniz gibi bir cevap verebiliyor. Evet, etrafından dolanma mı, üçkağıtçı bir cevap mı? Evet. Ama aksine dair, yani bu bilim kurgunun ve paralel evrenlerin, başka uzaylıların olmadığını çürütülmüş değil kitapta. Bu yönüyle iki çizgiden gidiyor. Yani bunu bilim kurgu olarak mı ele alacağız? Kara mizah mı? Yoksa gerçekçi bir hikaye mi? Bence çok gerçekçi bir hikaye. Çünkü zamanında modernistlerin denediği o bilinç akışını bu bilim kurgu çıtası üzerinden farklı, yeni paketlenmiş bir şekilde sunabiliyor. Öbür taraftan savaş karşıtı bir roman mı ya geldiğimizde, evet, savaş karşıtı bir roman. Arkadaşının eşi ona diyor ki kitabın savaş karşıtı mı olacak bilmiyorum galiba diyor işte. Ben biliyorum diyor, erkeklik taslayacaksınız, bir kara kahramanın başından geçen bir hikaye olacak. John Wayne'in oynayacağı bir film gibi bir şey olacaktır muhtemelen diyor. O tarz filmler
Tank savar sol cephede. Sol 15 metre solda.
Karşısında Kurt Vonnegut'un kendi tarz filmi, yani
That son of a bitch ditches us, I'll kill him. We could surrender.
savaşın iç yüzünü gösteren ama bunu asla sert bir dram haline dökmeden bütün gerçekçiliği mizah üzerinden, kara mizah üzerinden aktararak verebildiği bir kitap olduğu için başarılı. Bunun filmi de var. Film o kadar başarılı değil. Bizi postmodern öğeleri değil de kendi dünyasının çok değişik yerlerine götürüp geri getirdiği, gerçeklik üzerine bir saldırı olarak kurulmuş bir kitap. İçeride bir tane de bilim kurgu yazarı var. Kilgore Trout'tu galiba. Böyle bir bilim kurgu yazarı var. Kimsenin okumadığı. Billy Pilgrim seviyor, okuyor, onun peşine takılıyor. Ve daha sonra Tralfamador yaratıklarının aslında Kilgore Trout tarafından yazıldığını da söylerken işte burada kurmacanın gerçekliğe karıştığı, gerçeğin kurmacadan daha az inanılası olduğu alanlara doğru yelken açmış durumda ve bu sınırlarda oynaması daha yeni yeni yapılan bir şey. Bir ama güldürürken düşündüren cinsten. <laughs>